Hepinize merhabalar. <sighs> Uzun bir aradan sonra da karşınızdayım. Ee, bugün Street Fighter iki oynayacağız. Daha doğrusu aa, yine çok beklemekten dolayı şey girdi araya. Bir saniye. Ve Street Fighter iki Champion Edition oynayacağız. Bu paket böyle bir paket halinde mesela basalım. Title Select. Buradan The World Warrior, Champion Edition, Turbo Hyper Fight. Biz bugün Champion Edition'a bakacağız. Evet, böyle bir şey giriyor araya. Burayı istersek atlayabiliriz. Evet. Arcade buradan versus mod, training falan arcade oynayacağız. Göstermedik, bir iki üç el atalım. Tabi geçebiliriz, geçeriz tabi. Benim stabil karakterim Guile'dır. Direkt bunu alırım. E, her karakterin kendine özel hareketleri var. Ve bunu zaten biliyorsunuzdur da. Bu da bu özel hareketleri gerçekleştirmek için belli tuş kombinasyonunu hani belli tuş kombinasyonlarını gerçekleştirmeniz gerekiyor. Mesela dur yapamadım. Mesela şunun gibi. Hoppa, gel bakayım. Hop. İşte bu kadar. Mesela bakın az önce zaten yaptım. Özel hareketlerimden biri bu. Mesela bu karakterin. Böyle Hadouken tarzı şey yapabiliyor. Aslında hareketin ismi Sonic Boom da bu Alec Kipu diye böyle ses çıkartıyor. Aslında Sonic Boom. Bir de şey var. Somersault Kick diye böyle şey yapıyorsunuz. Bu hareket. Bu karakterin özel hareketleri bunlar.
Eyvah, bak bunun da özel hareketi mesela bu. Çok pis can götürüyor bir de ya. Güzel. Benimle dövüşecek kadar erkek misin diyor. Böyle alay ediyor yani kazandığı zaman karşı tarafta. Herkes hani her karakterin bir repliği var. Aha. Mesela daha şimdi bu bunun da e, kolu falan uzayabiliyor. Uzuvları böyle. Bakın şimdi. Yapar illa. Ağzından ateş falan atabiliyor bu. Hoppa. Aa bak gördünüz değil mi? Bak şimdi şey yaptı. Bu arada klavye sesi gelebilir. Kusura bakmayın. Gel lan buraya. Şşş. Evet bu round da bizde. Hoppa. Bak görüyorsunuz değil mi? Kolunu uzattı şimdi. Aslında bunlar var ya, bir combo çekiyorlar. Dillere destan yani. Hoppa. Gel bakalım. Paket. Evet bu el de bizde. Ee, bir maç daha yapayım. Yani bir dövüş daha. Bakın böyle işte kaybedince <laughs> ağızları gözleri dağılıyor böyle yüzleri. Bakalım bir dahaki rakibimiz kim? Bunu tanıyorsunuz zaten. Bunu tanımayanlar Ryu'yu tanıyorsunuzdur. Aduket. <laughs> Aduket. Paso Aduket çekiyor abi bak. Paso.
Gel gel. Ey yavrum komboya gel. İşte bu böyle YouTube'da ben baktım. Adam öyle bir combo çekiyor ki var ya. Şey training falan dedi yani. Normal adam kapışıyor yani. Bilgisayarla diyeyim. Adam rakibin full canıyla başlıyor yani. Komple canı bitene kadar combo çekiyor adam ya. Bakın böyle hop. Ben de üç beş bir şeyler biliyorum da işte her zaman uygulayamıyorum. Bu arada oyunun zorluğunu ayarlayabiliyorsunuz da ben şu an nerede bilmiyorum. Büyük ihtimal orta zorluktadır ya da basit olabilir. Evet, bunu da ağzını gözünü kırdık. Şimdi böyle arada şey çıkıyor. Her üç maç sonra böyle oyunlar çıkıyor. Puan kasmanız için skor. Mesela bu arabayı kırk saniye içinde kırmam lazım. Havaya uçurmam lazım yani. Arta kalan saniyeler de bana bin puan olarak geliyordu herhalde. Her bir saniyesi. Şöyle iki dakikada. Evet. Ben, ben şöyle bir oyunu durdursam fena olmaz aslında. Heh, evet. Burada artık duralım. <laughs> Ya böyle kusura bakmayın, gerçekten hiç video çekme imkanım yok. Yani şu an bir ufak fırsat buldum. Online yani. Onu da değerlendirelim dedim. Hani bazı arkadaşlarımız yorum yapmış. Ee, yani W W E çekti aslında, yorum yapmış da yani. Ya şimdi her şey silik abi, her şey silindi. Her şeyi sildim, emülatörler falan, o yüzden bir daha da kurmaya üşendim açıkçası ama kesin söz vermeyeyim onun hakkında. İşte dedim hani hazır bu, ya bu daha hani daha basitti bunun işi, bu daha işime geldi, o yüzden bunu yaptım. Aklıma da geliyordu zaten arada bir. Umarım beğenmişsinizdir. Ee, Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.